Reyyan, ben bu gece dedemle konuşacağım. Halledeceğim bu meseleyi. Ben biliyorum sen Miran'la evlenmek istemiyorsun. Def edeceğim başımızdan belayı.
Hayır konuşma.
Neden? Ha sen şeyden diyorsun. Merak etme, kimse sana hesap sormayacak. Ben halledeceğim.
Yok ben konuşmanı istemiyorum Azat abi. Sen konuşma olur mu?
Reyyan, ben biliyorum. Sen onu sevmiyorsun. Onunla evlenmek istemiyorsun.
Yanılıyorsun Azat abi. Evlenmek istiyorum ben.
Anlamadım.
İstiyorum.
Son sözüm budur.
Budur.
Kim bilir ne kadar yakışacak bindallı. Seni öyle görmek isterdim.
Kınaya kadar bekleyeceksin.
Ne yapıyorsun oğlum?
Şşş, dur dur.
Lan ne yapıyorsun?
Gülümsediğini o kadar az gördüm ki.
Ne gülmesi ya? Şu kız bir şey yazmış da ona bakıyordum.
Şu kız? Reyyan'ı diyorsun. Bakma öyle hiç, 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 hiç öyle bakma. Ben seni tanıyorum. Bu gülümseme falan da boşa değil. Sen aşık oluyorsun.
Yanılıyorsun. Beni tanısaydın sadece planımı uyguladığımı bilirdin. Hadi sana afiyet olsun.
Nereye?
Bindallı görmeye.
Bindallı. Ne bindallısı?
Allah'ım sen esirge. Ne yapıyor bu? Handan Hanım! Handan Hanım koş! Handan Hanım yetiş! Ne oluyor? Ne bağırıyorsun? Handan Hanım koş! Handan Hanım hadi. Hanım koş! Ne oluyor? Ne oluyor? Yaren! Yaren kız ne yaptın? Yaren! Yaren kızım ne yaptın?
Yaren! Sen ne yaptığını sanıyorsun? Sakın! Sen Şadoğullarının kızısın. Senin damarlarında benim kanım dolaşıyor. Sakın! Sana böyle yıkılmak yaraşmaz. Söndür şunu, toparlayın ortalığı çabuk.
Yaren kızım. Kızım Yaren.
Canım benim.
Bu nasıl kızım? Her zaman takılacak bir şey al bence. Ondan sonra kullanılmıyor, kutularda bekliyor.
Tabii siz nasıl uygun görürseniz.
Kimseye söz düşmez. Reyyan ne istiyorsa onu alsın. Beğendiği neyse o olsun.
Miran sen niye geldin?
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Başka çeşitler de çıkarın o zaman. Bir görelim. Reyyan'ımız seçecek tabii.
En değerli set hangisiyse bize onu çıkarsın.
Hay hay efendim.
İyi bari Mirancığım, bu sefer ablamın istediği olacak.
O ne demekmiş küçük hanım?
Ablam bir tane Vindanlı beğendi. Ama Gönül Hanım'ın istediğini aldık. Ablam kırmızı istemişti.
Ablacığım niye öyle söylüyorsun? Gönül ablamın beğendiği de çok güzel ya.
Hiç de bile. Kırmızı güzeldi.
Bindallı dükkanına git. Reyyan Hanım'ın beğendiği kırmızı bindallıyı paketleyip Şadoğlu konağına göndersinler hemen. Peki beyim.
Ablama aşıksın değil mi Miran?
Tamamen el işçiliği. Diğerlerinin 3-4 katı ağırlığında.
Çok güzelmiş gerçekten.
Alıyoruz.
Hay hay efendim.
Şunu da çıkarabilir misiniz?
Ama o halhal.
Farkındayım.
Buyurun.
Şöyle gelir misin?
Ne yapıyorsun lan sen?
Abi.
Ne yapıyormuşum ben?
Ne bu hal?
Azat abi.
Sana ne?
Ne demek sana ne? Ben bu kızın ağasıyım.
Ben de 2 gün sonra kocası olacağım. Sana hesap mı vereceğim?
Vereceksin.
Azat abi. Azat sen ne yaptın?
Toplan. Düş önüme.
Oğlum etme.
Yürü.
Miran oğlum iyi misin? Sultan Hanımcığım kusura bakmayın.
İyi misin?
Yok bir şey, siz çıkın.
Niye bunları böyle tepene çıkarıyorsun?
Gönül, bak zaten ateşim yüksek. Aklın erişmeyeceği işlere karışma, git.
Hadi yürü yürü.
Siz seti ve paketleri Şadoğlu konağına gönderin. Halhal bende.
Tamam, merak etmeyin.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.